Evet, hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben okul öncesi öğretmen İbrahim Kılıç. Şimdi biliyorsunuz ki başlıktan da anlayacağınız üzere bugün sizlerle beraber bu MEB AGS işte çıkacak dersler, derslerdeki soru sayıları, konuları vesaire bunlar üzerinden konuşacağız. Bir de kendi branşımız olan ÖABT ile alakalı işte hangi konulardan, hangi derslerden nasıl sorumlu olacağız bunları konuşacağız, tartışacağız. Bilgi vermek anlamıyla ne yapacağız? Bu videoyu çekiyor olacağız arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki artık KPSS devri kapandı öğretmenler için. Bundan sonra akademiye girecekler. Akademide 2 yıllık bir eğitim aldıktan sonra, bu arada akademide nasıl bir eğitim verileceğiyle alakalı şu anda net bir bilgi yok elimizde. Tabii bu akademiye girdikten sonra arkadaşlar 2 yıllık ya da 1 yıllık ne kadarsa artık bir eğitime tabi tutulacak arkadaşlarımız. Daha sonra inşallah nasipse atanacaklar, kendi görev yerlerine doğru gidecekler. Şimdi ilk önce şu AGS ile alakalı bilgilendirme yapayım ben sizlere. AGS'de biliyorsunuz ki belli başlı artık yerlerden sorumlu olduğumuzu söylemişlerdi. Bunlar içerisinde neler var? Türkçe var, matematik var, tarih var, coğrafya var, eğitimin temel kanunları ve temel kavramları ve Türk Milli Eğitim Sistemi var. Bir de mevzuat dediğimiz bir kısım olacak arkadaşlar. AGS'nin soru dağılımında bizim nasıl anlatalım? Hani mesul olduğumuz dersler bunlar olacak arkadaşlar. Şimdi Türkçe'de artık sözel yetenek üzerinden 15 tane soru sorulacağı söyleniyor. Bu soruların biraz daha artık böyle ALES kıvamında sorular olmasını bekliyoruz açıkçası. Hani nedir bunlar? Burada demiş ki adayların okuduğunu anlama, dil kullanımı ve sözel akıl yürütme becerilerini ölçmek için hazırlanmış sorular yer alacak demiş burada bizlere. Yani ne olacak arkadaşlar? Belki hani dil kullanımı ve sözel akıl yürütme becerileri, yani sözel mantık gibi düşüneceğiz arkadaşlar. Sözel yetenek gibi düşüneceğiz Türkçeyi. Bir de hani okuduğunu anlama dedi ya, burada biz artık paragrafı, cümlede anlamı, kelimede anlamı falan soracak. Bir de dilin kullanımı, yani dil bilgisi çıkar mı çıkmaz mı tam emin değilim ama sanki dil bilgisinden biraz böyle muaf tutulacakmışız gibi bir durum var arkadaşlar. Aynı şekilde diyor ki matematik, yani sayısal yetenek kısmı, bu da 15 sorudan oluşacak. Sayısal akıl yürütme, mantık ve temel matematik becerilerini ölçen sorular bulunacak diyor. Burada da 15 tane soru bizleri karşılıyor olacak. Yani mantığına baktığımız zaman sayısal mantık soruları gelecek bizlere. Bir de temel matematik, bu mat 1 dediğimiz işte hani temel kavramlardı, işte üslü sayısıydı, köklü sayısıydı, cartı curtu, bunlardan 15 tane soru bizleri karşılayacak arkadaşlar.
Tarihte 10 tane soru bizleri karşılıyor olacak. Burada genel tarih bilgisiyle alakalı sorular gelecek. Türk tarihi ve önemli olaylarla ilgili temel sorular bu alanda yer alacak demiş bizlere. Soru sayısı 10 dediğim gibi arkadaşlar. Burada hangi konular olacak, hangileri olmayacak bunlara daha detaylı bir şekilde ilerleyen zamanlarda bakacağız arkadaşlar. Coğrafyadan bizlere 8 tane soru karşılıyor olacak. Bunlar nedir? Türkiye ve dünya coğrafyasına dair temel konuları kapsayan sorular yer alacak demiş bizlere arkadaşlar. Birazdan biraz daha detaylı şekilde bakacağım ben. Bir de eğitimin temel kavramları ve Türk Milli Eğitim Sistemi demiş. 24 soru burada bizleri karşılıyor olacak. Eğitim bilimleri ve Türkiye'nin eğitim politikaları hakkında detaylı bilgi gerektiren sorular sınavın önemli bir bölümünü oluşturacak demiş bizlere arkadaşlar. 24 sorudan oluşuyor. Yine de eğitim bilimleri yer alıyor olacak arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Hani bazı yerlerde görüyoruz artık eğitim bilimleri çıkmayacak. Eğitim bilimleriyle alakalı sorular gelmeyecek. Eğitim bilimleri çalışmayalım falan diyen arkadaşlar vardı. Eğitim bilimleri diye not düşmüş buraya ve Türkiye'nin eğitim politikaları hakkında detaylı bilgi gerektiren sorular sınavın önemli bir bölümünü oluşturacak demiş bizlere arkadaşlar. Tabii biz bu AGS sınavını görmeden ne soracaklar, nasıl soracaklar bunları tam anlamıyla bilemeyiz. Ne yapacağız? Bekleyeceğiz sınavın yapılmasını, soruların sorulmasını. Ondan sonra arkadaşlar dönüp bundan sonra daha detaylı şekilde bilgilendirmeler yapılacak. Tabii ki ilk kurbanlar maalesef sizler olacaksınız. Bir de mevzuatla alakalı 8 tane soru bizleri karşılıyor olacak. Bu da Türk eğitim sistemine dair anayasa, kanunlar ve yönetmeliklere ilişkin <clears throat> sorular bu alanda yer alacak demiş bizlere arkadaşlar. Okul öncesi kısmı şimdilik geçmeyeyim. Aldığım birkaç tane not var. Onları sizlerle paylaşayım. Onları söyleyelim. Daha sonra arkadaşlar ne yapacağız? Dönüp okul öncesi alakalı kısmı söyleyeceğim. Ondan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Ondan sonra videomuzu sonlandıracağız inşallah. Şimdi sözel yetenek demiştim ya sizlere. Burada sözcükte anlam, şöyle parmağımda göstereyim. Sözcükte anlam, cümlede anlam, anlatımın oluşması, paragrafta anlam ve sözel mantık kısmından soru geleceği söyleniyor arkadaşlar. Tabii bunlar net bilgiler değil. Bunlar tamamen hani sözü geçen çevrelerin söylediği şeyler bunlar arkadaşlar. Sayısal yetenek kısmında temel matematik, grafik ve tablo yorumlama, mantıksal muhakeme problemleriyle alakalı sorular gelecek bizlere arkadaşlar. Yani temel matematik dediğimiz o mat 1 bildiğimiz sayı, işte üslü sayılar, köklü sayılar, işte temel kavramlar, işte dönüyorsun denklemler, iki bilinmeyenli, işte cebirsel ifadeler vesaire. Bunlar gelecek. Tarih kısmında bizlere ne karşılıyor? Osmanlı öncesi Türk devletleri tarihi Konu başlığı var. Burada siyasal, sosyal, ekonomik ve kültürel gelişmeler noktasında sorular sorulacak. Osmanlı tarihinin kendisi var. Bu da işte ne diyor bana? 13. yüzyıldan 20. yüzyıl başlarına kadar yaşanan siyasal, sosyal, ekonomik ve kültürel gelişmeler olarak anlatmış bu başlığı. Bir de demiş ki Atatürk ilkeleri ve inkılap tarihi. Bu da 20. yüzyıldan sonra Osmanlı ve Türkiye tarihiyle alakalı nedir? Yaşanan siyasi, sosyal ve ekonomik, kültürel gelişmeler olarak anlatılıyor arkadaşlar. Ve son olarak Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi. Bu da nedir arkadaşlar bize için? Yani İkinci Dünya Savaşı ile birlikte ne oluyor? Günümüze kadar süren tarih arkadaşlar. Burada yani şöyle söyleyeyim. Klasik genel kültür, genel yetenekten biraz böyle konuların işte konu demeyeyim de soru sayısının azaltılmış hali olarak karşımıza çıkıyor diyebilirim. Türkiye coğrafyası kısmı var arkadaşlar. Türkiye coğrafyası kısmında biliyorsunuz ki Türkiye'nin fiziki coğrafyası, Türkiye beşeri ve ekonomi coğrafyası olarak konular bizleri karşılıyor olacak arkadaşlar. Yani burada dediğim pek değişen bir şey yok. Sadece ne yaptılar? Soru sayısını azalttılar arkadaşlar. Döndüm geldim o mevzuatlar, işte eğitim sistemi kavramları, cart curt onlardan konuşayım. Eğitimin temelleri ve Türk milli eğitim sistemi. Bunun haricinde eğitim biliminin genel kavramları, kuramları, süreçleri ve uygulamaları adı altında 24 soruluk bir neyimiz vardı? Dersimiz vardı arkadaşlar. Bu da bizi şöyle karşılıyor. 3 başlık altında anlatacağım. Eğitimin temel kavramları ve kuramları. Yani nedir? Mesela klasik koşullanma ya da edimsel koşullanma, öğrenme üzerinde konuşuyorum. Ya da işte mesela dönüyorsun gelişimde, işte bir Piaget, dönüyorsun bir işte nasıl söyleyeyim arkadaşlar, bir Freud, bir Erikson. Bunlardan bahsedilecek arkadaşlar. Bunun haricinde temel kavramlar ve kuramlar. Yani nedir mesela işte hani güvenilirlik, geçerlilik, cart curt bunlar böyle hani karışık bir şekilde karşımıza çıkacak arkadaşlar. Hani biraz daha bana neyi anımsatıyor biliyor musunuz? Hani çözdünüz mü bilmiyorum ama bu uzman öğretmenliğe giriş sınavları vardı. Biraz daha onları anımsatıyor. Onun soru sorma tarzını anımsatıyor. Ama tabii onlar o sınav biraz daha kolay arkadaşlar. Bu bildiğiniz zor bir sınav olacak diyebilirim. İkinci noktada yani az önce saydık bunları. Eğitimin temel kavramları ve kuramları. İkinci maddemiz demiş ki eğitimin tarihi, felsefi, toplumsal, psikolojik, ekonomik ve politik temelleri, Türkiye Yüzyılı Maarif Modelinin genel yapısı ve temelleriyle alakalı arkadaşlar sorular bizleri bekliyor olacak. Yani daha doğrusu şöyle, ikinci maddede şunu diyor bana: eğitimin tarihi, felsefi, toplumsal, psikolojik, ekonomik ve politik temelleriyle alakalı soru gelecek. Üçüncü maddede Türkiye Milli Eğitim Sistemi'nin genel yapısı, Türkiye Yüzyılı Maarif Modelinin genel yapısı ve temelleri, eğitim ve öğretimde etik, eğitim ve öğretim teknolojileri. Bu bizim 24 soruluk kısmı oluşturuyor arkadaşlar. Geldik mevzuat dersimize. Bu da Türkiye Cumhuriyeti Anayasası. Büyük ihtimalle Hani 81'den sonrasını soracaklar. Şeyi sormayacaklardır bence. Hani diğer o 61 61 bunları soracaklarını sanmıyorum ama tabii bu işin uzmanının açıklaması daha doğru olur. Nedir? İşte normalde anayasa anlatan ya da ne diyorduk biz ona, genel kültür, genel yetenek şeyinde. Hani o dersi anlatan hocalarımız vardır. Onlardan dinlemeniz daha doğru olur. Ama en azından ben burada sizler için ne yapıyorum? Bize gelen hani bilgiler ışığında anlatmaya çalışıyorum. Mevzuat kısmında bir de 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'ndan sorumlu olacağız. Onun haricinde 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'ndan sorumluyuz. Bir de 7528 sayılı Öğretmenlik Mesleği Kanunu'ndan sorumluyuz. Burada da tahmini 8 tane soru bizleri karşılıyor olacak arkadaşlar. Yani tam anlamıyla bunlardan artık sorumluyuz. İlerleyen günlerde işin uzmanları, bakın ben MEB AGS'nin uzmanı değilim arkadaşlar. Bunun uzmanı çıkıp açıklamasını yapar. Ha şunu da görüyoruz mesela piyasada daha AGS sisteminin ne olduğu bile belli değilken bakıyorsunuz yayın evleri, işte bazı UZEM sayfaları, bazı işte bilmem bir şeyler çıkıyor. AGS bizden sorulur. Ya kaç kere AGS yaptın ki sen? Kaç kere AGS sınavı çözdün ki ya da işte konusu anlattın ki sen kalkıp bu işin uzmanı bizde falan diyorsun. Bak bazı yerlerde haklı, okey. Çünkü dedim ya size bir videoda biraz daha şeyi anımsatıyor dedim bana. EKS sınavını anımsatıyor. Gerçekten EKS'te böyle başlıklar var arkadaşlar. Biraz EKS'yi anımsatıyor. EKS'yi bilmeyenler kurum müdürlük sınavları diye geçiyor arkadaşlar. Yani okullardaki o idareciler var ya, müdür müdür yardımcılarının girdiği sınavlara biz EKS diyoruz arkadaşlar. Bunları anlatan hocalarımız var. Evet doğru. <clears throat> Ama emin olun bu derslerin ne olduğunu tam anlamıyla bilmeyen arkadaşlar da çıkıp şey diyor işte AGS bizden sorulur. Yok, sizden sorulmaz arkadaş. Bu işin uzmanları var. Bu iş onun uzmanlarından sorulur. Ben şu anda sadece size bilgilendirme amaçlı bu videoyu çekiyorum. Yani öyle %100 hakim olduğumdan da değil. Telegram grubunda arkadaşlar yazdı. Ben de dedim ki akşam iyice bir araştırayım, geleyim bir video karşısında aldığım notları sizlerle paylaşayım dedim. Şimdi öğretmenlik alan bilgisi testi, yani bizim aslında benim asıl uzmanlık alanım, benim asıl uzmanlık demeyeyim de çünkü anlatım bozukluğu olur. Uzmanlık alanım arkadaşlar. ÖABT, yani okul öncesi ÖABT ile alakalı bildiklerimi sizlerle paylaşayım. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar biz ÖABT'te bundan önce 75 tane soruya tabi tutuluyorduk. Herhalde bu soru sayısı artık 50 oldu. Bunun söylentisi var zaten, 50 olduğu da biliniyor, yani şu anda 50 olduğunu söylüyoruz. Şimdi burada hangi bölümde kaç tane işte hani soru sorulacak, ne yapılacak bunları arkadaşlar belirlemişler. Alan bilgisi testi ile alan eğitimi testi olarak bizim karşımıza çıkıyor burası arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bizler hani sorumlu olduğumuz hemen hemen 13-14 tane ders vardı arkadaşlar. Ama işte bu ders sayısında herhalde yanlış değilsem 2 tane falan da ders eklendiği görülüyor arkadaşlar. Hatta bir tane arkadaşım bana bunun fotoğrafını göndermişti. Burada. Mesela demiş ki bize Alan bilgisi testinden nelerden sorumluyuz diye. Erken çocukluk eğitimine giriş, çocuk sağlığı ve ilk yardım, erken çocukluk döneminde gelişim, çocuk ruh sağlığı, erken çocukluk dönemi edebiyatı, erken çocuklukta program, yöntem ve yaklaşımlar, anne baba eğitimi ve çocuk hakları. Dikkat ederseniz sonra anne baba eğitimi ve çocuk hakları eklenmiş arkadaşlar. Çocuk hakları kısmını kafanıza takmayın çünkü biz edebiyat dersini anlatırken çocukların haklarına falan da değiniyorduk arkadaşlar. Anne baba eğitiminde zaten burada belli başlı teknikler falan var. Özel öğretim yöntemlerini falan anımsatıyor. 2022, 23 ve 24 sınavlarında anne baba eğitimiyle alakalı soru gelmedi. Ancak bu sene AGS ile birlikte, AGS'nin hayatımıza girişle birlikte ÖABT'de anne baba eğitimiyle alakalı sorular da gelecektir büyük ihtimalle. Şimdi gelelim önemli bir kısma. Birkaç haftadır sürekli hocam işte okul öncesinde fen eğitimi kaldırılacakmış. Okul öncesinde matematik eğitimi kaldırılacakmış. Hocam okul öncesinde işte müzik olmayacak, resim olmayacak. Yani o alan eğitimi kısmı çıktı falan diyorlar. Arkadaşlar ben dedim ki bir ya da iki video öncesinden fen eğitimini anlatırken galiba değinmiştim. Dedim ki ya fen eğitimi ya da matematik, ya bir videoda bir ya iki video öncesi ya bir video öncesiydi konu anlatım videolarımda. Dedim ki sen okul öncesinde matematiği, feni, işte görsel sanatları, müziği, beden eğitimini, oyunu çıkarırsan kusura bakma arkadaş, okul öncesinde soru soracağım bir şey kalmaz. Adam akıllı bir şey kalmaz. Çünkü çocuklara biz bunları öğretiyoruz. Feni öğretiyoruz, matematiği öğretiyoruz, çocuklara oyun oynamayı öğretiyoruz, çocuklara bedenini doğru kullanmayı öğretiyoruz. Onun haricinde dönüp mesela resim öğretiyoruz, müzik öğretiyoruz. Çocuklara biz bunları öğretiyoruz arkadaşlar. Bunun çıkması saçma olur dedim. Şimdi bu alan eğitimi testinde nelerden sorumluyuz? Erken çocuklukta fen eğitimi, matematik eğitimi, görsel sanatlar, müzik, oyun, drama, öğrenme yaklaşımları, okula uyum ve erken okuryazarlık gibi derslerden arkadaşlar sorumlu olacağız. Beden eğitimi ile alakalı bir söylenti olmadı ama ben her ihtimale karşı beden eğitiminde anlatacağım arkadaşlar. Bu dersler kaldırılacak diyen arkadaşlara şuradan da şok bir sürpriz. Normalde neydi bizim bu şey dağılımımız? İşte 15 soru şeyden soruluyordu. 75 soru iken 15 soru alan eğitiminden soruluyordu. Neydi? 60 tane sorumuzda alan bilgisinden soruluyordu. Oranlarda hafif bir değişiklik olmuş arkadaşlar. Alan bilgisi testi %60, alan eğitim testi %40 olmuş arkadaşlar. Yani alan eğitim testi, o fen, matematik vesaire bunların yüzdelik şeyi artmış arkadaşlar. Sınava etkisi artmış. Alan bilgisi testi düşüş gerçekleşmiş arkadaşlar. Öyle söyleyelim. Yani burada dediğim gibi artık benim bu konuda verebileceğim maksimum bilgi bu olur.
Onun haricinde şu konuda bir açıklık getireyim. Korkmanızı gerektirecek hiçbir şey yok. Çünkü zaten bu derslerin çoğunu gördünüz, görüyorsunuz, görmeye de devam edeceksiniz. Ben ne yapacağım? Kendi adıma söyleyeyim. Çünkü AGS kısmını illaki anlatacak hocalarımız var. Onlar anlatacaktır. Benden de talep edildi arkadaşlar. Ben şunu söyleyeyim. Uzmanlık alanım değil. Evet, mevzuatı biliyoruz. Evet, bazı kanunları, bazı hükümleri biliyoruz ama oturup da ben AGS anlatamam arkadaşlar. Yani mevzuatı anlatamam mesela. Onu söyleyeyim sizlere. Ha nedir? Belki ara ara soru vesaire falan paylaşabilirim sizlerle. Yani soru çözmeye çalışabilirim. Bu arada soru çözeceksek arkadaşlar nasıl sorular gelebilir gibisinden çok fazla sorular var arkadaşlar. Mesela şöyle diyeyim. Bazı şeyler var arkadaşlar. Soru tarzları var mesela. Diyelim ki bak AGS örnek soru olarak yayınlanmış. MEB AGS 2025 diye bir tane Instagram sayfası var. İsterseniz orayı takip edebilirsiniz. Reklam olur mu olmaz mı bilmiyorum ama şöyle ben sizlere göstereyim telefondan. Şu sayfayı arkadaşlar burayı takip edebilirsiniz. Instagram'a MEB AGS 2025 diye yazarsanız bu sayfayı takip edin. Burada güzel güzel bilgiler verilmiş. Mesela şey demiş bizlere. Diyor ki mesela birinci soruya baktım burada. Ferdin ve toplumun ihtiyaçları ifadesinin tanımı nedir diye bir tane soru gelebilir. Cevap neymiş arkadaşlar? Milli Eğitim hizmeti Türk vatandaşlarının istek ve kabiliyetleriyle Türk toplumunun ihtiyaçlarına göre düzenlenir diye bir ne yapmış burada arkadaşlar? Cevap vermiş. Ya da şöyle öğretmenlik mesleği kariyer basamakları nelerdir demiş. Arkadaşlar atanmış arkadaşlarımız bu konuya hakim ya da işte ücreti yapanlar hakimdir muhakkak. Şimdi bizler ilk başta normal öğretmen olarak atanıyoruz. Daha sonra uzman öğretmenlik sınavına giriyoruz. Daha sonra baş öğretmen oluyoruz. Sıralama öğretmen, uzman öğretmen, baş öğretmen diye gidiyor arkadaşlar. Ya bu şekilde soruların gelme ihtimali son derece yüksektir arkadaşlar. Biraz daha nettir bu arada, onu da söyleyeyim. Mesela 222 sayılı kanuna göre ilk öğretim haftası ne zamandır? Eylül ayının 3. haftası. Ya da mesela sormuş 222 sayılı kanuna göre öğrencilere bir yıl içinde kaç günü geçmemek üzere okul idarelerince izin verilir? 15 gün diye cevap vermiş arkadaşlar. Ya da işte 222 sayılı kanuna göre birleştirilmiş sınıflar da dahil olmak üzere bir öğretmene düşen öğrenci sayısı kaç kişiden fazla olamaz? 40 kişiden fazla olamaz arkadaşlar. Bunları nedir? Hani bu paylaştığım sayfaya bakarsınız. Burada güzel güzel bilgiler vardır arkadaşlar. Bunları takip edersiniz. Dediğim gibi ben kendi adıma yapacaklarımdan bahsedeyim. Şu anda hali hazırda matematik eğitimi videolarını çekiyorum. Matematik eğitimi bittikten sonra görsel sanatlar var, müzik var. Ve ben her ihtimale karşı beden eğitimi anlatmaya çalışacağım. Bunları anlattıktan sonra çocuk hakları ile alakalı videolar çekeceğim. Onları bitireceğim ve daha sonra anne baba eğitimi ya da ana baba eğitimi nasıl dersiniz, nasıl telaffuz ederseniz bu dersin videolarını çekmeye çalışacağım.
Bunlar bittikten sonra ne yapacağız arkadaşlar? Bunlar bittikten sonra artık soru çözümleri, işte denemelerdir, çıkmış soruları incelemeye çalışacağız vesaire vesaire. Bu şekilde ne yapacağız arkadaşlar? Hani süreci ilerletmeye çalışacağım inşallah. Bazı arkadaşlar şey diyor hocam işte hangisiydi ya, bir soru sormuşlardı bana da bugün, hatta tekrar şey yapmışlardı da. Şey demişler, öğrenme. Yani bu öğrenme psikolojisi gibi bir kısım eklendi falan fistan diye bir söylenti var. Yani bakacağız, eğer öyle bir şey varsa arkadaşlar çalışırız, anlatırız. Yani ben de bu konuları anlatırken sizler gibi oturup ders çalışıp öyle anlatıyorum. Yani böyle kafa böyle işte yürüyen kütüphane, yürüyen kitaplık gibi değiliz arkadaşlar. Nedir? Hani bilgi birikimimiz illaki vardır. Oturup araştırmamızı yapıyoruz. Hani hatalı bilgi vermemeye çalışıyorum. Yanlış bilgi vermemeye çalışıyorum. Eksik bilgi vermemeye çalışıyorum. O şekilde hazırlayıp anlatmaya çalışacağım inşallah diyelim arkadaşlar. Ya bu şekilde çok fazla korkmanızı gerektirecek kaygı, heyecan bunlara gerek yok arkadaşlar. Çünkü bu sınava siz tek girmiyorsunuz. Yani karşınızda okul öncesi için konuşuyorum. 60 bin tane, 70 bin tane rakibiniz olacak. Ve şunu da unutmayın arkadaşlar. Yani sorular sınavlardan ziyade atama sayıları bizim için önemli. Yani uygun sayıda atama sayısı verilmediği müddetçe arkadaşlar, yani istersen o sınavda derece yap. Yani 90 puan al. Aldıkları kişi 70 kişiyle 100 kişiyle sınırlandırılırsa birisi gelecek 91 alacak, o atanacak, sen atanamayacaksın. Ya da işte örnek vereyim 10.000 kişi alırlar, 75 alan 72 alan atanacak yani. Böyle şeyler var arkadaşlar. O yüzden ne yapmayın, o tatlı canınızı sıkmayın inşallah. Süreç boyunca yanınızda olmaya devam edeceğim inşallah. Yani bakacağız. Yani konular, videolar ne zaman biter diye soran arkadaşlar falan vardı. Buradan onlara da bir hani seslenmiş gibi olayım. Yani videoları çekmeye çalışıyorum. Sağ olsun işte yeni Milli Eğitim Bakanımız ve Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli sayesinde çok fazla evrak yükümüz olmaya başladı. Bu evrak yükünden dolayı ben hani kendimi tam anlamıyla bu YouTube'a veremiyorum şu anda. Bakın mesela ben dün daha gittim. Bu 2 gündür falan meb portfolyo, yani EBAY artık portfolyoları falan yüklemeye başlayacağız. Güzel bir uygulama, güzel bir çalışma ama ne yapıyor? Yıl sonuna kadar doldurulmasını talep ediyoruz. Ya bırak arkadaş, yıl sonuna kadar da doldurmayayım yani bir zahmet, hani yaptıkça yapasım gelsin yani. Ama işte sıkıştırıyorlar. Sıkıştırıyorlar. O yüzden biz de zamana sıkıştığımız için kendimizi tam anlamıyla ne okuldaki derslerimize verebiliyoruz, ne akşam eve döndükten sonra kendi işimize, gücümüze, başka şeye verebiliyoruz. Ben eve iş getirmeyi seven bir insan değilim ama bazen mecbur kalıp evraklarla eve geldiğimde oluyor. Bugün mesela rahat bir 8-9 tane farklı farklı evrağın her öğrenci başına teker teker doldurmuşum ve bunları yaparken de ya çocukların serbest zaman etkinliklerini kullanmışım. İşte onlar oyun oynarken ben onları doldurmaya çalışmışım ya da işte ders bitmiş oturmuşum sınıfta bir 15 dakika 20 dakika onlarla uğraşmışım ya da sabah erken gidiyorum okula ben.
İşte 20 dakika, 30 dakika falan erken gidiyoruz. Oturup o süre zarfında o evrakları çıkarmak, o evrakları işte düzenlemek, daha sonra gelip sınıfta bunları yapmak vesaire vesaire. Bayağı yoruyorlar bizi arkadaşlar. Hani bu hengamede, bu kargaşada kafayı kaldırabilirsem 2 yıl önce yaptığım gibi günde ikişer video, üçer video çeker atarım, yani hiç sıkıntı olmaz. Zaten çok da bizi hani kasmamızı gerektirecek bir şey de yok. Geriye kalmış 3 tane dersimiz. 2 tane de sonradan eklendi. Bu çocuk hakları ile anne baba eğitimi. Onları da bir şekilde anlatır, hallederiz inşallah. Lafı da fazla uzatmayayım. Sizlerin de tatlı canınızı sıkmayayım. Değerli zamanınızdan da çalmayayım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım hiçbir sıkıntı yoktur. İnşallah çok daha iyi, çok daha güzel olacağız. Bir sonraki videomuza kadar hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sevdiklerinizle kalın efendim.